Bazen böyle gözünüzü açıyorsunuz, sabah uyandınız, baktınız, ulan ne kadar güzel bir gün ya. Diyorum, bu çok enerjiyim, çok doluyum, böyle patlamak istiyorum. Sonra piyasalara giriyorsunuz. Allah'ım yarabbim diyorum, bugün niye başladı ki ya? Yani bugün harbiden öyle bir gün yaşıyoruz. Abi ne yapıyorsunuz siz bu piyasalara ya? Gerçekten ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Kahve hazır. Hadi gelin sohbetimize başlayalım. İlk haberden başlıyorum. Biden kripto paralardan yüzde otuz vergi istiyor. Bak yüzde otuz vergi istiyor. E şimdi buradan Biden abimize, Biden reisimize seslenmek istiyoruz. Zaten ben Biden'cı değilim. Ben Trump'çıyım. Her zaman Trump'ı desteklemişimdir. Vallahi bir an önce Amerika Birleşik Devletleri'nin başından Biden'ın gidip Trump'ın gelmesi gerekiyor. Yani bu adam ortalığı çok karıştırıyor. Şimdi yüzde otuz vergiyi neye göre istiyor, neden istiyor, ne yapmaya çalışıyor? Ortada bir şey yok. Adam direkt çıkıyor diyor ki biz diyor yüzde otuz vergi istiyoruz. E tamam da sen bunu istiyorsan bir açıklama yap değil mi? Yani bir açıklamasını yap. Anlat. De ki arkadaşlar bundan bundan dolayı istiyoruz. Madem sen bundan yüzde otuz vergi istiyorsun, şu an niye kripto para borsalarına müsaade ediyorsun? Git onların yakasına çök. Alsatlardan deli gibi para kazanıyor adamlar. De ki arkadaş ben de vatandaşımı düşünüyorum da siz bunlardan deli gibi para kazanıyorsunuz. Ben sizden bu vergiyi alacağım de. Ha, yatırımcıdan ne istiyorsun? Ha, burada da büyük ihtimalle yapmaya çalıştıkları olay yatırımcının gözünü korkutmak. Bu en sonki düşüş aslında bu Biden'ın açıklamalarından dolayı değil de hatırlıyor musunuz? Ee, Amerika Birleşik Devletleri Coinbase borsasına Silk Road dolandırıcılığından bir para almıştı. Oradan bir ellerine Bitcoin toplamışlardı. Oradan toplamış oldukları Bitcoin'i, yani ele geçirmiş olduğu Bitcoin'leri Coinbase borsasına aktardı. Aktarmasının hemen arkasından da düşüş geldi. Büyük ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri Coinbase borsasında yavaş yavaş elinden Bitcoin'leri satıyor ve bunu nakite dönüştürüyor. Şimdi bu olay da böyle olunca tamam nakite sen dönüştürmesine dönüştürüyorsun ama ele geçirilenlerin oranını nasıl hesaplayacak? Ve burada Amerika Birleşik Devletleri ne yapmaya çalışıyor? Sen sonuçta Bitcoin ele geçirdin. Bunu niye nakite geçirmeye çalışıyorsun? Nakite geçirmeye çalışıyorsan buradaki amacı ne? Yani bugün piyasaların başlıca düşme sebeplerinden bir tanesi de bu. Onlar büyük ihtimalle nakite geçiyor. Coinbase borsasından da hala bir açıklama gelmedi. Şimdi biliyorsunuz kriptolar borsaların içerisine girdiği zaman artık takibini yapamıyorsunuz. Alındı mı, satıldı mı, bozduruldu mu, edildi mi gibi tamamen olaylardan hop muafsınız. Yani dışı, dışarıda kalıyorsunuz. Şimdi tekrar bakıyorum, yani en son olarak da Powell'ın faiz artış mevzuları var. Artık bu Powell çok affedersiniz ama bokunu çıkardığını düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde faiz artışına evet bir dur diyeceğiz muhabbeti yapan Powell birden çıktı, faiz artışına gitmemiz gerekiyor gibisinden açıklamalar yapmaya başladı. Ve e, şimdi Powell'ı da sıkıştırıyorlar büyük ihtimalle Amerika kanadı. Hani bak diyor böyle şöyle, tamam eyvallah faiz doydu buydu şuydu ama büyük ihtimalle Powell bu yakın zaman dilimi içerisinde bu kararını tekrardan değiştirir. Eğer değiştirmezse zaten bunun üzerine çökecekler.
Dediğimiz gibi yani çok fazla bugün için haberler yok. Bunlar bizim için önemli olan haberlerdi. Arkadaşlar büyük ihtimalle birinci köprüden veya ikinci köprüden sıraya geçeceğiz gibi görünüyor. <laughs> Yani en başta C Z'ye geçecek büyük ihtimalle. Hayırlısı diyelim ya. Haberlerimiz bugünlük bu kadar. Yine bir şey olursa beni sinyalleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.